Bu beklenmedik daveti neye borçluyum Gevaşlı?
Tatar'a.
Anlayamadım.
Bu senin boz ördeklere yeteri kadar zaman tanıdım Boris. Artık kendi işimi kendim yapacağım.
Bana da uyar. Bu psikopatlardan ben de sıkıldım artık. Ama nasıl?
Hayatta en sevmediğim şey takas. Ona al bunu ver. Tatar'ın Güler'i son kez görmesine izin vereceğim. Sonra da Tatar Güler'in kollarında can verecek.
Takas yerini öğrenmeye çalışıyorum. Eğer Ferhat'a ulaşabilirsem...
Senin bu kadarcık şey için o psikopatlara muhatap olmana razı değilim. Yeri de saati de ben öğrenirim. Sen onu bana bırak. Tatar öldükten sonra biz işleri nasıl tanzim edeceğimizi konuşalım.
Siz hep böyle kaba mı davranırsınız misafirlerinize? Yok. Birazdan daha iyi ilgileneceğim seninle. Hakkında ne kadar ince düşündüğümü o zaman anlayacaksın.
İskender, bırak artık şu psikopatı. İşimize bakalım. Ferhat Güler'i getirince buranın her santimetre karesinin kontrolümüz altında olmasını istiyorum. Ne kadar adamınız varsa arayın. Eli silah tutan herkesi buraya istiyorum.
Burası onun mekanı. Her yeri iyi biliyor. Takası başka yerde yapsak daha iyi olurdu.
Artık sabrım kalmadı Ömer. Bir an önce olsun bitsin bu iş.
Beni bıraksaydınız Ferhat'la gider, Güler Hanım'ın sağ salim geldiğinden emin olurdum. En sevmediğim şey beklemek.
Bence takası kabul etmeyecektiniz. Yanlış yaptınız. Kadın zaten kanser. İki bilemedin üç ay ömrü var. Ona karşılık Doğan Bozdoğan. Hakkınızı yiyorlar. Arayın abimi. Ben bir konuşayım. Bir şeyler daha versin.
Dua et. Güler buraya sağ salim gelsin. Yoksa senin o yılan dilini keser köpeklere yediririm.
Tatar. Tatar.
Tatar da seni özlemiş. Çıkarın. Bir sesini duysun Tatar.